Herkese merhabalar. Tonguç Dershane'de beşinci sınıf bursluluk sınavı başlıyor. on bir Nisan iki bin yirmi beşte saat on dokuz ve on dokuz elli arasında mükemmel bir şekilde bursluluk sınavına giriyoruz ve çok güzel bir şekilde bursluluğu kapıyoruz arkadaşlar. Sınav son başvuru tarihi on Nisan iki bin yirmi beş. Lütfen on Nisan iki bin yirmi beşe kadar başvurularımızı yapalım ve güzel güzel bursları kapalım. Sınav içeriğinde arkadaşlar Türkçe'de on soru, matematikte on soru, fende on soru, sosyal bilgilerde beş soru olacak. Toplam otuz beş soru çözeceğiz ve sadece birinci dönem konularından sorumluyuz. Dolayısıyla birinci dönem konularını çok iyi biliyorsak bursları da kapacağız arkadaşlar. Birinciye yüzde yüz eğitim bursu veriyoruz. Yani Tonguç Dershane'de hiçbir ücret ödemeden mükemmel bir şekilde canlı derslerden, özel derslerden, eğitim koçlarından yani Tonguç Dershane'den faydalanacak. İkinci, üçüncü ve dördüncülere yüzde elli eğitim bursu veriyoruz. Beşinci ve onuncu olan öğrencilerimize de yüzde yirmi beş eğitim bursu veriyoruz. Ve sınava katılan tüm öğrencilerimize de sonucu ne olursa olsun yüzde on eğitim bursu ödül olarak verilecek arkadaşlar. Hepinizi Tonguç Dershane bursluluk sınavına bekliyoruz. Hepinize şimdiden derslerinize başarılar dileriz.